Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim canlar. Hadi bakalım. Bakalım fincanımızda neler çıkmış. Hemen görüyorsan. Şurada bak iki kişi karşılıklı konuşuyorlar. Gördüm. Hatta bir tanesinin yanında çocuk var. Bak şu bayan yanında ufak bir çocuğu var. Karşısında biri var. Onunla bir ama böyle yani sıkıntılı bir konuşma değil. Yani belki de ne zamandır hani görmemiştir. Yolda görmüş, karşılaşmışlar tesadüfen. Öyle güzel bir konuşma geçecek aralarında. Bak aydınlık çıkmış. Evet, aydınlık bir konuşma. Hadi bakalım. Oo, çok gözyaşları fırladı. Çok gözyaşları fırladı. Belki de bu aralar kendini çok duygusal hissediyorsun. Büyük bir <laughs> bak sana göstereyim mi salyangozu bak. Gördün mü salyangozun neyi? Anteni. Anten dedim onlar. Bak şöyle anteni var. Bak gördün mü? Kabuğuna bak. Sürüne sürüne geliyor. Kocaman bir salyangoz. Sen böyle kabuklular, kabuklu hayvanlar hep ev oluyorlar arkadaşlar. Yani böyle bir bak hatta salyangozun önünde bak görüyor musun? Yolunu belirlemiş, tamam mı? Böyle sıkıntının üzerinden güzel bir ev kısmeti sana doğru geliyor. Zaten belirginleşmiş o. Onu belirlemişsin artık, bir ev olacak. Ama şimdi belki de böyle acaba şeyde misin yani? Hani nerede olsun, nasıl olsun? Belki böyle radikal bir karar verip çok uzaklara gideceksin. Bulunduğun yerde istemeyeceksin. Hani belki akrabalara falan yakın oturuyorsun. Diyeceksin ki yeter artık. Ben bir gideyim buralardan, bir kaçayım şuralardan, uzaklara gideyim diyeceksin belki de. Yalnız ka- <laughs> kaplumbağanın kabuğuna bakar mısın? Ka- Kız buna ne oldu böyle? Kaplumbağanın kabuğuna bakar mısın? Dolu, içi dolu yani bak. O gelen kaplumbağa da boş gelmiyor yani. <laughs> Sana misafir getiriyor. Bakar mısın? Bol bol in- içi insan dolu. Hadi bakalım hayırlısı. Demek sen misafir ağırlamayı seviyorsun belki de. Şurada da birinin bacağı bak. Uzatmış böyle ayağını. Birazcık da şişman biri ama bacakları zayıf. Bak hatta belindeki, belindeki kemeri bile görünüyor. Uzatmış böyle, hatta şöyle elini de ne denir hani kafayı da şöyle eline koymuş. Yatmış böyle hayallere dalmış birisi. Uzun boylu biri. Belki senin ne bileyim oğlun olur, kızın olur, böyle bir kemer. Hatta kemerin böyle şöyle genişçe bir de tokası var gibi görünüyor. Hani kemer tokası olur ya. Önünde açılmış olan aydınlık kapılar var. Yani bu biraz aşık galiba. Bak senin e, oğlan ya da kız belki de böyle aşık olmuş, tamam mı? Evin içinde böyle dalgın dalgın mutlu mutlu geziyor. <clears throat> Gözlerinden anlarsın aşık olduğunu.
Bak kapılar var, güzel yollara gideceksin. Birileriyle sürekli görüşmelerin var. Şimdi burada kocaman bir şey çıkmış. Hmm, leylek. Hem de hani böyle elinde şey vardır ya. Hani böyle Keloğlan'ın var ya, böyle bir tane sopaya takıyor da sırtına koyup gidiyor. İşte onun gibi bir şey. Böyle bir ne deniyor ona? Çıkın mı deniyor? Ne deniyor? Çıkı mı? Çıkın mı? Onun gibi bir şey. Almış böyle kanadının altında sana getiriyor. Yani böyle bir hmm, belki de onun içinde para var. Eskiden böyle anneanneler falan hani öyle şeylerin içine sararmış ya altını parayı. Belki de öyle bir şey. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Ayın kaç gibiyim? on üçü gibi. üçü gibi, on üçü gibi bir yola gideceksin. Bu gittiğin yol hani eğer para bir borçtu, işte ne bileyim para istemekti, birilerinden yardım istemek falan için gideceksen böyle bir yola, bak yardımın burada geliyor ve burada bir artı işareti var. Demek ki o gün işte üçü olur, on üçü olur. Üçlü vakitlere dikkat et, tamam mı? üçü, on üçü gibi isteyeceğin ya da alacağın bir beklediğin bir paran varsa bu vakitlerde geliyor ve seni gerçekten mutlu edecek. Hatta burada iki tane de dostum var. Bak görüyor musun? Böyle sivri burunlu bir hani böyle <clears throat> güzel bir köpek gibi çıkmış yani. Köpek sadık dosttur değil mi? İşte bu da senin sadık dostun. Şimdi hani böyle etrafında hep böyle kıskanç, hep iki yüzlü, arkadan iş çeviren, haset eden, kıskançlık yapan insanlar da var ama tabii bunların yanı sıra gerçek dostların da var. İşte bunları da ayırt ettiğin zamanın içerisindesin. İki tane çok aydınlık kapılar açılıyor önünde. Çok müjdeli haberler alacaksın yakın zamanda. Hemen şuradaki bir, bak şuradaki anahtar deliğini gördün mü? Bak şurası. Şurada bir anahtar deliği ve sanki böyle bir şato. Şato. Bakar mısın, böyle bir şato gibi bir şey var burada ve burada bir ay yıldız çıkmış. Devlet kapısının kilidini bak. Devlet kapısından beklediğin bir şey varsa, beklediğin haber varsa, belki sen hani tayin atama bekliyorsun bununla ilgili. Belki sen yurt dışına gideceksin, vize bekliyorsun işte bununla ilgili. Beklediğin her neyse o anahtarı bulmuşsun, açacaksın o kapıları. Bir de eski fallar değil arkadaşlar bunlar, yazmışsınız ya acaba bu eski fal mı? Hayır, eski falları hemen siliyorum. Çünkü bir iki kere böyle yanlışlıkla yükledim. Ondan dolayı hemen siliyorum eski falları. Yani böyle eski fal falan olamaz, imkansız. Burada büyükçe bir karga. Karganın üstünde birisi, uzun saçlı birisi oturuyor. Hatta onun arkasında bir at var, böyle şahlanmış bir at. Hane içinde ya da böyle arka. Şimdi bak bu ara birazcık arkadaşla, eşle, dostla falan sınanabilirsin, tamam mı? Ya da böyle hayatındaki insanla. Ne zamandır işte böyle seni çileden çıkart çıkartacak hareketler yapıyordur. Hep alttan alıyorsundur, sakin kalıyorsundur ama artık böyle ona karşı da bir patlama şeysine gelmişsin yani.
Etrafındaki nankör insanları böyle keşfediyorsun. Tamam mı? O yüzden kenara çekil, uzaktan izle. Hiçbir şeyin içine girme. Bak, uzaktan izlediğin zaman böyle bir dışarıdan bir gözlemci ol, bak göreceksin. Arkandan kim ne demiş, arkandan kim ne konuşmuş. Bunların hepsi gelip önüne dökülecek. Hiç merak etme. Yani hala bir eleme dönemindeyiz. Burada minik minik yavru köpekler çıkmış. Hayatına yeni insanlar girebilir. Bu yeni girecek olan insanlar evet iyi de olabilir, kötü de olabilir ama şu zamanda hani biz retrodayız. Hayatımızdan çıkanlar zaten hayatımıza geri girmeye çalışacaklar ya. Şimdi burada gelecek. Bekle. <laughs> Bak şimdi sana söylüyorum. Bekliyorsan gelecek mi? Şimdi sorularda da gördüm, ondan dolayı diyorum. Bekliyorsan bir hayatından gideni geri gelecek mi diyorsan gelecek. Gelecek, hiç merak etme. Ama gelecek ama acaba iyi olacak mı senin için? İşte bu. Yoksa gelmeye gelecek ama iyi mi olacak? Uçak çıkmış. Uça ya uçakla bir yerden gelenin var ya sen bir yere gideceksin ya da böyle çok hızlı haberler sana doğru geliyor. Burada oturmuşsun, elinde bir mum var. Böyle yakmışsın, elinin üstünde bakıyorsun muma. Dileklerin var. Dilekler yapmışsın. Dileklerin, duaların gerçek olacak. Biraz maneviyata doğru yönelebilirsin. Değil mi? Biraz maneviyata doğru yöneleceksin. Böyle dualar, mualar böyle. Deve yüküyle kısmetin var ama o kısmet sana gelmiyor ya. Para olur, ev olur, arsa olur. O kısmet neyse. O sana gelmiyor ya. Kafanda büyük bir soru işareti var. Ya bu niye gelmiyor? Bunun önünde birisi mi var engel? Ay bak şimdi sana ne göstereceğim. Bak. Kız buna ne oluyor? Bak şimdi burada bir <laughs> biri var, görüyor musun? Elinde bir tane böyle saz gibi böyle ya bak enstrüman çalan birisi olabilir. Bak burada oturmuşsun, sana yemin ederim kaldırmış kafana dank diye indirecek, dikkat et. Dikkat et yani bak böyle arkandan iş çeviren, arkandan vuracak olan insanlara açıksın. Kendini koru. Ben söyleyeyim, sen yap canım benim. Yoruldum. Çünkü çar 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 çar. Yani kısa zamanda çok şey söylemek istiyorum. Hani belki de kızıyorsunuzdur ne kadar hızlı konuşuyorsun falan diye. Evet, kısa zamanda çok şey söylemek istiyorum. Çünkü on dakika, hani on dakikayı çok da fazla geçmek istemiyorum. Aslında böyle uzatsam böyle yirmi dakika, yarım saat olsa bu benim için daha iyiymiş ama yüklemekte çok zorlanıyorum. O yüzden bazı böyle falları uzatıyorlar da uzatıyorlar ama hep aynı şeyler söyleniyor. İşte o zaman doldurmak. Hemen böyle sağında solunda iki tane kapı var. Tercihli bir yol çıkmış sana bak. Sağında solunda iki kapı var. Senin elinde bir tane çok güzel kuş var böyle. Havaya doğru uçuyor gibi görünüyor bak. İpi var, ipinden tutuyorsun. Yanında biri var. Onun elinde de bir meşale yanıyor. Şimdi yanındaki kişi bu taraftaki kapıya daha yakın gibi görünüyor. Sen de o taraftaki kapıya Dönmüş bakıyorsun, acaba o yoldan mı gitsek, bu yoldan mı gitsek? Bir karar aşamasına geleceksin. Yani bu senin hayatındaki insan olabilir. Onunla birlikte mi gideceksin yoksa kendin yolunu mu ayırıp başka yoldan mı gideceksin? Burada bir karar aşamasına kadar gelmişsin. Senin arkanda birileri var. Onun arkasında birileri var. O sürekli irtibat halinde. Bu senin eşinse sürekli ailesiyle konuşuyor, dertleşiyor. Sürekli ailesiyle birlikte zaten. Sen, senin de evet ailen var ama hani böyle sen onun kadar da çok böyle şey değilsin yani. Evinde mutlu olmak istiyorsun sen. Evet, <clears throat> burada bir kurdela çıkmış. Bazı başarılar elde edeceksin. Bak buradasın, görüyor musun? Çok güzel bir kıyafet giymişsin. Yılbaşında acaba bir yere mi gideceksin? Ya da böyle düğüne, davete, kutlamalara mı katılacaksın? Çünkü böyle şeyler de olası. Çünkü kalabalıklar var. İşte o girdiğin yerde dikkat et, böyle çakal gibi yanına yaklaş. Ay ben seni çok severim, sen nerelerdesin falan diyen bir insan olabilir. Ona dikkat et. Yani hani yokluğunda seni hiç aramayıp da hemen gördüğü zaman böyle diyen, işte sevmiyorum böyle şeyleri ya. Hani böyle e, zor zamanlarında aramazlar, sormazlar, kendilerini geri çekerler ki aman bizden bir şey istemesin diye. Ama seni böyle bir düğünde, bayramda gördükleri zaman da böyle hayret bir şey ama kendileri gene haklı çıkarlar, biliyor musunuz? Niye hiç aramıyorsun? Ama sen niye hiç aramıyorsun? Bu da böyle işte. Bu da bu tiplerden. Burada bir, üç, bir de burada üç rakamları var. üç, üçlü vakitler. Ayın üçü, on üçü, yirmi üçü gibi bu zamanlara bir dikkat et. Buralarda diyor ki sana, burada bir dileğin, bir muradın, bir istediğin var. Bununla alakalı bazı gelişmeler, haberler olabilir. Çok aydınlık kapılar açılıyor önünde. Şimdi burada iki, bak bir tane büyük bir yatak çıkmış. İki kişi burada konuşuyorlar, tamam mı? Onların hayalleri var. Hayalleriyle alaka, alakalı da böyle konuşmalar yapıyorlar. Bak genelde hep üç rakamları çıkmış. Demek ki bu ara üç rakamı senin uğurlu rakamın olabilir. Biraz gözyaşım var. Böyle bir laflardan, sözlerden dolayı çok bunalmışsın. Böyle akıtamadığın bir gözyaşım var. Akacak gidecek, hiç merak etme. Ne zamandır atmak istediğin adımları da atmaya başlayacaksın. Hatta bu adımlar senin için iyi de olacak gibi görünüyor canlar. Hadi bakalım, dur. Bugün pisikler içeride yatıyor. Evet. Şöyle yapayım. Diyor ki şimdi hanenin, hanenin içerisinde eski konular tekrardan bir ortaya dökülecek. Burada eşin olabilir, sana gerçekten seni çok hırslandıracak, seni çok sinirlendirecek yorumlarda bulunacak. Hayatındaki kadınlar, yani bu eşinin akrabaları olabilir. Kadınlara dikkat et, arkandan iş çeviriyorlar.
Evet, aşırı derecede hani böyle bu yapılan haksız, yani böyle eşin tarafından, eşinin ailesi tarafından yapılan haksızlıklar, sana yapılan haksızlıklar gerçekten seni çok üzüyor. Ama artık bunların hepsinden kurtulmak istiyorsun. Bak yavaş yavaş karar aşamasına geliyorsun. Bir kere daha güçleneceksin ve gerçekten doğru kararı vereceksin artık. Hayatına güzel bir düzen getirmek istiyorsun. Bir büyüme dönemine giriyorsun ama bak kendini güvende hisset. Bir büyüme dönemine giriyorsun. Ama planlı olup planlı ilerlemen lazım. Hani böyle sakın plansız bir şekilde, baştan savma bir şekilde hareket etme. Güvendiğin, sevdiğin insanlardan da fikir alabilirsin. Bak, yeni başlangıçlar yapacaksın. Gerçeklerden kaçma diyor sosyal çevrenle ilgili özellikle de. Sosyal çevrende birilerinin haksızlığına falan uğradınsa adalet yerini buluyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili de çok çalışacağın bir zamana giriyorsun. Çok çalışacaksın. İletişim konularında, ilişkilerinde ve ortaklıklarda iletişim, yani daha güzel bir iletişim kurarak her şeyi yoluna koyacaksın. Şansın, talihin açılıyor, ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Aşk konularında bazı riskli kararlar alabilirsin. Gizli düşmanların var. Bunlara dikkat et ve buradaki, hani diyorum ya sana kendini geri çek, dışarıdan izle. Ee, oradaki ayrıntılara dikkat et. Duygusal olarak birazcık yorulmuş gibisin. Çünkü sürekli bir mücadele içerisindesin. Ama artık yenilenmek istiyorsun. Bunun için de artık bir yenilenme sürecinin içerisine girmek istiyorsun. Ama bunun için de diyor ki sana, e, bunun için de biraz duygusallık hissediyor olabilirsin. Yenilenme sürecine girmek istiyorsun. Burada hep geçmiş konular aklına gelebilir. Ama yenilenmek istiyorsan ne yapacaksın? Geçmişi bir tarafa bırakıp geleceğe odaklanacaksın. Geleceğe bakman gereken bir süreçtesin. Hadi bakalım soru cevaplarımızı da yapalım. Bu arada pandülü almamışım. Onu arındırmak için bir yerlere koyuyorum. Çünkü sürekli arındırmam gerekiyor. Çok insanın enerjisinin geçtiğini biliyorsunuz bu şekilde. Haydi bakalım. <clears throat> Yazdık soruları. Bakalım. Evet. Benimle çalışmaya hazır mısın? Şu anda iletişime geçtiği için titriyor bak. Ayşe Küçük demiş ki annemin rahatsızlığı var, iyileşecek mi? Evet, iyileşecek. Vusal demiş ki pardon, bu ne? Vusal Rusete Vus, Vusal Rusete gidebilecek mi? Ne, nereye anlamadım ama gidecek. Cengiz demiş ki Mihalea Mihaela Mihaela birden hayatımdan gitti. Sevdiği var mı? Sevdiği var mı? Şu anda yok. Peki dönüş olacak mı? Dönüş var mı? Dönüş var. Gönül demiş ki oğlumun işleri iyi olacak mı? Evet olacak. Peki demiş ki kızımın işleri iyi olacak mı? Olacak.
Ee, Vefa İsmailov demiş ki devletle alakalı para bekliyorum. O parayı alabilecek miyim? Alacaksın. Bu iki bin yirmi dört yılı bitmeden alır mı? iki bin yirmi dört bitmeden değil. iki bin yirmi beşte iki bin yirmi beş hangi ayda alacak Vefa İsmailov parasını? Ocak, Şubat gibi diyor. Evet. Gönül demiş ki ben zengin olacak mıyım? Şimdilik yok öyle bir durum. Elnare Hasanova demiş ki oğlum iki bin yirmi beşte evlenecek mi? Elnare Hasanova'nın oğlu iki bin yirmi beşte evlenecek mi? iki bin yirmi altıda evlenecek mi? iki bin yirmi altıda. Gülfidan demiş ki eşim iki bin yirmi beşte yeniden yönetici seçilecek mi? Sanki seçilecek gibi. Peki ya seçilirse yanına taşınacak mıyım? Evet. Figen Kesici demiş ki oğlum cezaevinden ne zaman çıkacak? Figen Hanım'ın oğlu cezaevinden iki bin yirmi beşte çıkacak mı? iki bin yirmi beş hangi ayda çıkacak? Figen Hanım'ın oğlu iki bin yirmi beş hangi ayda çıkacak? Evet, şu an için ay göstermiyor bize ama iki bin yirmi beş. Gülfidan demiş ki emekli olacak mıyım? Gülfidan Hanım emekli olacak mı iki bin yirmi beşte? Peki Gülfidan Hanım'ın eşi emekli olacak mı iki bin yirmi beşte? Olacak. İkisi de olacak. Çimnaz. Çimnaz demiş ki hamile kalacak mıyım? Kalacak. Peki kızı mı olacak? Peki oğlu mu olacak? Oğlu olacak. Soner demiş ki eşim evden gitti, geri gelir mi? Gelecek. Hüseyin ben ha ben Ayşegül Hüseyin'le evlensem mutlu olacak mıyım? Evet. Hüseyin benden hoşlanıyor mu demiş. Evet. Vuslat demiş ki komşumu, komşum Neslihan ve Murat'ın üzerinde muska büyü var mı? Var. Ee, Vuslat'ın komşusu Neslihan ve Murat'ın üzerinde muska büyü var mı? Peki bu muskayı büyüyü yapan yakınları mı? Yakınları mı? Peki kadının yakını mı? Hayır. Peki erkeğin yakını mı? Evet. Erkeğin annesi olabilir mi? Kız kardeşleri, eski eşi olabilir mi? Olabilir diyor. Evet. Şimdi Ayşin Bedri demiş ki, Ayşin demiş ki Bedri hapisten çıkacak mı? Çıkacak. Bu iki bin yirmi dörtte çıkar mı? Hayır. iki bin yirmi beşte çıkar mı? Hayır. iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altıda. Ondan sonra dur bakayım. Pari Mehmet'i eşim beni aldatıyor mu demiş. Aldatmıyor. Derya Çelik demiş ki kardeşim davadan kurtulacak mı? Peki avukat tutmalı mıyız? Evet, avukat tutun, kurtulacak. Hümeyra demiş ki evlilik var mı acaba? Hümeyra için evlilik var mı? Var. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi? Değil. iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi beşte. Anonim Pes demiş ki araba almayı düşünüyoruz. Alacak mıyız? Evet. Peki Toyota Corolla arabayı alacak mıyım? Alacaksın. Gönül demiş ki ben ne zaman <laughs> dul kalacağım? Peki şöyle yapalım. Gönül Hanım.
Ne zaman dul kalacak? iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi altıda mı? iki bin yirmi yedide mi? iki bin yirmi sekizde mi? Yani iki bin yirmi sekizi bile geçecek diyor. Evet canlarım benim, sevgili canlar. Bugünlük de benden bu kadar. İnşallah çok ama çok güzel bir gün geçirin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.